Hello.
Hi, thank you so much.
Can you get this one?
Oh yeah, yeah, of course, for sure.
Thank you man. Thank you.
Thank you.
Have a good day.
Arkadaşlar herkese merhabalar. Yepyeni videoyla yine sizlerleyiz. Bugün size çok güzel bir şey göstereceğiz. Alışveriş yaparak nasıl para kazanılır onu göstereceğiz. Ve yanımda bu işin duayeni var. Los Angeles'ın en hızlı alışveriş yapan <laughs> adamı var. <laughs> Ferdi var.
Hello.
<laughs> Şimdi biz siparişi aldık. Haritayla siparişin olduğu yere doğru gidiyoruz. İstersen sen biraz bahset uygulamadan. Sen daha iyi biliyorsun.
Abi uygulamanın adı Instacart. Instacart şu anda e, market alışverişi yaptığımız bir application. E, buradan müşteriler online olarak sipariş veriyorlar. Sen verdikleri siparişi markete gidip alışverişlerini yapıp müşterilerin evlerine teslim ediyorsun. Aslında çok basit. Olayın tamamen bütün şeyi bu. Yalnız bu olay şöyle e, Amerika'da yayılmış ve gerçekleşmiş bir olay. Koronavirüsü ile birlikte patlamış bir olay bu aslında. Mesela bundan birkaç hafta öncesine kadar insanlar yani bu işten günlük iki yüz üç yüz dolar kadar böyle paralar kazanıyorlardı. Tabii şu anda e, bunların yayılmış ve başka söylentiler de var.
Yayıldı bayağı.
Hileler, hurdalar gibi ne olduğunu bilmiyoruz ama işte biz de hala ufak tefek paramızı kazanmaya çalışıyoruz.
Aynen. Biz de daha yeni o hileyi yapanlara küfrediyorduk arkadaşlar.
Aynen öyle.
<laughs> Birileri application çıkartmış, onu satıyorlar. Order gelir gelmez onu yukarıdan çekiyorlar.
Bir de şöyle bir şey var. İşte olmayan siparişler var, bulamadığın siparişler var falan. Bunların hepsinde sistem otomatikman sana alternatifler sunuyor. İşte diyorsun ki e, burada bu arada biliyorsun çok fazla yemek, yani bir domatesin beş çeşidi var.
Aynen.
İşte müşteri Roma domatesi istemiş. Diyor ki Roma domatesi yok ama e, işte Milano domatesi var.
Milano domatesi var. <laughs>
Onu alabilirsin diyor. Okey, onu da alıyorsun vesaire. Yani sistem bütün yönlendirmeleri aslında sana tamamen yapıyor. Para kazandırmak için elinden geleni yapıyor sana sistem.
Aynen öyle. Son çare müşteriye de sorabiliyorsun herhalde.
Son çare müşteriye de sorabiliyorsun. Mesaj da atabilirsin.
Bak Roma'da yok, Milano'da yok. Şunu alayım bak.
Aynen. Bunu da ister misin diye böyle falan ondan sonra.
Aynen. O da ya iptal ediyor herhalde.
Ya iptal ediyor ya al diyor ya alma diyor falan vesaire. Bir şekilde anlaşıyorsun. Tabii işin bir sürü de zorlukları var.
Aynen.
Gıcık müşterileri var, anlaşamadığın var, yanlış adresler var vesaire. Yani işte kazandığın para kadar da o kadar da senin şeyini alıyor. Vaktini, zamanını, stresini alıyor yani. Tamam, maskem var.
Maske aldın mı bu arada? <gasps> Unuttun mu?
Arabada mı unuttum? Evet, sende yok mu fazla?
Fazla yok herhalde ya. Peki ortalama saatlik getirisi nedir?
Abi Instacart üzerine şey yaparsan, şimdi ben ilk zamanlar saatliğimi kırk elli dolara getirmeye çalışıyordum. Şu anda otuz dolar kırk dolar gibi rakamlar yayıldıktan sonra yine çok iyi rakamlar.
Yayıldıktan sonra. Yine iyiymiş bu arada.
Çok iyi rakamlar.
Maske bulamadık, tişört bağladık.
Maalesef. Şuradan şöyle başlatıyorum.
Araba lazım bize. Bunda sadece alışveriş yapmıyorsun moruk. Sadece yapılmış alışverişler var. Sadece onları delivery yapıyorsun.
Ha, okey, onları. Arkadaşlar bakın C iki yazıyor şurada. Biz de buradan bulup scan edeceğiz. Yani taratacağız.
C iki. İsim neymiş? Robe.
Ha, C iki.
Şimdi şuradan abi şöyle ismi gördük, Robe.
Şurası. Ha, alt kat. Robe.
Bu bizde artık. Bunu aldık. Pardon.
Arkadaşlar bunda alışveriş yapmak yokmuş. Yani şu an aldığımız siparişte yokmuş. Ferdi abi çok hızlı ya. Hemen pat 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 buluyor. Ezberlemişsin artık sen abi.
Gidelim abi. Bitti işimiz burada.
Şaka yapıyorsun.
Bitti abi işimiz. Hiç vakit kaybetmeyelim.
Bir şey diyeyim mi? Ben burada bir saat harcamıştım şu an, biliyor musun?
Hiç yirmi dakikada otuz doları almamız lazım abi. Arabayı bile artık öyle kullanıyorum. <laughs>
Bu sipariş ne kadarlıktı?
Bu sipariş otuz dolar. Şimdi biz markette yaklaşık beş dakika durduk.
beş dakika durduk değil mi?
beş on dakika durduk. on dakika bu müşteriye gideceğiz. Ondan sonraki müşteriler tahmin ediyorum ki çok yakın mesafede.
Aynen.
bir dakika, iki dakika gibi çok yakın mesafelerde.
Buradan mı sağydı?
Dümdüz aynen buradan sağdan dönelim.
Arkadaşlar şöyle şeylerin üstünde yazıyor. Mesela Domi. O Rob. Kanka Nicole yok ki. O üç tane olması lazım. Bu arada verirken de taratıyorsun değil mi?
Aynen abi, en saçma şey bu zaten.
I'm here. Biraz ters bir yerde durduk da arkadaşlar. Tam yolun ortasında ters dediğimde. Oh. Abi yollar, yollara ne diyorsun? Yollar şey gibi değil mi ya?
Yollar çok beter. Yani Türkiye'de böyle yol yok. Türkiye'nin yolları daha güzel diyebilirim ben.
Bir şey değil mi? Los Angeles'ın yolları gerçekten çok kötü.
İnanılmaz berbat. Arabalar o yüzden herhalde bu kadar hep böyle problemli. Hiç yapmıyor belediye. Niye yapmıyor abi yolları falan?
Şu aralar her yerde bir yol çalışması var ama.
Var ama hani böyle şey değil mesela. Bir yerde bir problem oluyor, onu düzeltiyorlar. Ama mesela hani bir yolu düzleştireyim, bir asfalt çalışması falan biliyor musun?
Hmm. Aynen, yok bak şu yola bak mesela.
Hiç yok değil mi?
Bak takır tukur edecek şimdi. <laughs> Gördün mü?
Ama yani buranın e, hissi çok kuvvetli bence ya.
Aynen.
Böyle insanların rahatlığı, her yerde müzik sesleri, her yer renkli grafitiler vesaire. İnsanlar sürekli mutlu. Kimse şey yok yani. Hani şikayetçi olan hayatından insan ben görmedim. Bu benim yeni hesabım. Çok böyle bam güm çalıştığım haftalar bunda yok. Ama Mesela şöyle bakabiliriz. Bunlar mesela bir günde yaptığım mesela ciro. Yaklaşık beş saat çalışmışım. iki yüz on yedi dolar kazanmışım.
iki yüz on yedi dolar.
Bunlar orderların fiyatları. yetmiş beş dolarlık bir order almışım. Burada mesela şöyle. Bu order için ben mesela on bir buçukta başlayıp on iki buçukta bitirmişim. Tam bir saatte yetmiş beş dolar kazanmışım.
yetmiş beş dolarlık order için.
Bir saatte. Ama bunu normal insanlar iki saatte falan bitiriyorlar. Yani benim kendime has bir çalışma sistemim var.
Onu gördüm. Bir şey değil mi? Gerçekten çok hızlı abi.
Onunla biraz daha böyle arttırıyorum. İşte burada böyle kazanmışım mesela bugünlerde. İşte burada mesela çalışmamışım. dört saat çalışmışım. iki tane order atmışım yine. yüz dolar kazanıp bırakmışım. Ortalama gördüğünüz gibi bu şekilde. Şu an burası boş abi. Artık şansıma bekleyeceğim ki bir güzel alışveriş yakalayalım <laughs> birlikte.
Arkadaşlar Ferdi gerçekten çok hızlı. Yani şu an yaptığı şeyi ben bir saatte falan yapamazdım. Mümkün değildi yani. Onu buldu hemen. Ama alıştın gerçi sen. Bayağı şey artık pat pat buluyorsun yani.
Aynen öyle. Yani marketteki falan böyle insanlar bana ya sen ne yapıyorsun falan diyorlardı. Hani o kadar böyle alıp tık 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 gidiyorum ki bazen ben bile kendime şey diyordum. Ferdi neden bu kadar hızlı yapıyorsun bunu? <laughs> Ne acelem var? Hani ne yapacaksın bu kadar çok parayı falan ama
Arkadaşlar sonunda bir sipariş yakaladık şu an.
yakaladık. Bunu sadece sizin için yakaladık bu arada.
Evet.
Çünkü şu anda bu bizim düşündüğümüz hile dediğimiz application büyük ihtimalle aktif. Çünkü hiç order alamaz hale geldik. Şu anda sadece bir tane order aldık. dokuz dolarlık order. Yani bunun normalde aslında zaten almayız ama en azından işin içeriğini size göstermek için bunu aldık.
Almazdım.
Ana sayfamız bu. Burada şu anda gideceğimiz marketin lokasyonu. Burada da şu anda marketin içinde alacağımız sadece beş tane item var.
Evet.
Onu alacağız. Navigate diyoruz. Şu anda markete doğru.
Şu an dokuz dolarlık bir order aldık. Ferdi'nin de dediği gibi sizin için aldık. Göstermek için. Yoksa alamayacağız. Bir tane hile var. Beni Brezilyalı arkadaşlarım falan arayıp soruyorlar. Oğuz böyle bir uygulama varmış biliyor musun diye. Yani sosyal medya ile biraz alakalıyım ya. Arayıp soruyorlar böyle bir uygulamadan haberim var mı diye. Yani yok benim de böyle bir uygulamadan haberim. Bunu yapan Türkler varsa arkadaşlar lütfen bize ulaşsınlar. <laughs> Ferdi de yapmak istiyor o uygulamadan.
Lütfen arkadaşlar.
Sağ düz.
Go straight, straight. Bir hile uygulaması varmış. Büyük orderları direkt otomatikman çeken bir application varmış. Eğer Türkiye'de bunu yapabilecek böyle yetenekli arkadaşlarımız varsa lütfen bize Oğuz aracılığıyla ulaşın arkadaşlar. Şu an buradaki insanlar bizim üzerimize çıkmaya başladılar. <laughs> Onlara günlerini gösterelim lütfen.
Ama abi burada da öyle adamlar var ki öğrenciler evde uygulama yapıyor anasını satayım.
Abi burası Amerika.
Hani
Yani teknoloji konusunda bu adamlar uçup gitmişler. Yani o yüzden her şeyi yapabilirler.
sen benim Shaquille O'Neal'la olan anımı biliyor musun?
Yok.
Abi Westwood'da yürüyoruz. Westwood'da bir kafe var. Nargileci, tamam mı?
Hı hı.
Gidiyoruz, Baran, ben, Cihan. Baran dedi ki şu adam Shaquille O'Neal değil mi dedi. Shaquille O'Neal'a çok benziyor dedi. Ben dedim ki o lan zaten dedim. Yürüdük geçtik. Sonra aklıma girdiler benim. Dediler ki Shaquille O'Neal'ı trolle. Ulan dedim nasıl yapayım, nasıl trolleyeyim falan.
Solda.
Abi sonra dedim ki biz buna yaklaşalım. Cihan kameraya çeksin. Ben buna yaklaşayım.
Okey.
Diyeyim ki o Michael Jordan değil misiniz? Ben sizin hayranınızım, sizi çok seviyorum diyeyim.
<laughs>
Konu bu. Tamam dedik, bunu yaptık. Cesaretimizi falan topladık ama ben bayağı bir gaza geldim yani. Neyse gittik adamın yanına. Telefon Cihan'ın cebinde, kamerayı alıyor, tamam mı? Ben excuse me hello dedim Shaquille O'Neal'a. Abi Shaquille O'Neal'ın bana bir bakışı vardı. Cihan o an kamerayı cebine geri koydu, tamam mı? Baktı bana şöyle quick dedi, tamam mı? Ya dedim ben I, I just want to say hello falan dedim. Quick quick yaptı şöyle. Dedim ne quick? Ver dedi telefonu, çekim fotoğraf.
Crenshaw'dan sağa dönebilir miyiz?
Abi ver dedi telefonu, çekim. Hiç adam başka bir şey duymadım adamın ağzından. Ver telefonu çekim dedi. Baran verdi hemen telefonu. Üçümüzün fotoğrafı, adamın suratı öyle asıktı ki. Kamerada gülmüş ya bak, adam aynen şöyle yapmış. Bak suratı şöyle. Çıkıp geri adam suratını büktü. O anda da biz bir baktık arkada böyle üç dört tane böyle siyahi adam falan böyle bizi gözetliyorlar. Hani bir işaret verse orada ağız yüz dalacaklar bize.
Değil mi?
Adam nargile içiyordu nargile şeyde, nargile kafede.
Peki sen ne düşünüyorsun L A hakkında, Los Angeles hakkında? Geldin, ne buldun? Mutlu musun burada? Çünkü ben buraya gelip de mutsuz olan çok Türk gördüm.
Demek için geldim. Yo, ben çok mutluyum. Aşırı mutluyum. Ben çünkü benim her günüm dolu dolu geçiyor. Yani hiç böyle boş olup da depresyona girecek bir zamanım yok.
Evet, çok güzel abi.
Anladın mı? Sen görüyorsun okul var, iş var, ne bileyim. Onun dışında her an video çekiyoruz. Birlikte çok konuşuyoruz, çok fikir alışverişi yapıyoruz.
Evet abi. Çok güzel. Aynen öyle.
Ee, hani depresyona girmek için fırsatın olmuyor. Ben bu Los Angeles'ın şeyini çok seviyorum abi. En iyi, en zengini de burada, en fakiri de burada.
Kesinlikle.
En yani mesela hobi alanın ne abi? Oyunculuk mu? Resim mi? Ne bileyim. Sörf mü? Her şeyin en iyisi burada. En kötüsü de burada.
İlgimi çeken ya da buranın beğendiğim yanları insanların birbirlerine olan ki tavırları, davranışları, doğru mu? Yani e, bir şey yapamadıysan bile asla bunun karşısında bir e, işte sen başarısızsın ya da yapamadın, asla böyle şeyler yok.
Kesinlikle.
Tamamıyla bütün insanlar olumlu yaklaşıyorlar sana, olumlu konuşuyorlar. Bir şey yapmak için seni çok güzel motive ediyorlar. Sen bunu yapabilirsin, becerebilirsin, bilmem ne vesaire vesaire gibi şeyler.
Aynen öyle.
İnsanlar sürekli bir şeyler üretmeye çalışıyorlar. Doğru mu? Çok üretken insanlar.
E, hayatlarından çok mutlular. En önemli noktası burası bence. İnanın birçok insan gibi çok fazla çalışıyorlar. Ama gün sonunda hangi insana sorarsanız günün nasıl geçtiği falan, her insanın dediği şey bu. Ben yorgunum ama mutluyum.
Aynen öyle.
Doğru mu abi?
Abi adam elli yaşında.
Bu kadar.
elli yaşında oyunculuk dersi almaya geliyor.
Bu kadar abi.
Ve yeni başlamış.
Hayat enerjisi herkeste son derecede yüksek.
Aynen.
Ee, insanlar çok güler yüzlüler. Ee, yani senin arabanı çekerse hepsini çekmesi lazım.
Arkadaşlar park ettiğimiz yerde park etmeyin yazıyor. Çekilir diyor ama biz park ettik. Abi downtown da var ya, en pislik yerlerden birisi arkadaşlar.
Öyledir. Hızlı bir şekilde vur kaç yapalım bunu.
Evsiz dolu, şey dolu.
Şu anda start shopping dedim.
Şu an başlatıyoruz arkadaşlar. Aynen.
Başladık. Şey ihtiyaç, arabaya ihtiyaç yok diye düşünüyorum. Bu online pay. Normalde sen ödüyorsun. Bunu ben ödemiyorum.
Aa, ödemiş zaten.
Müşteri ödemiş.
Güzel. Şimdi ilk ürünümüze bakabiliyor muyuz?
Şöyle bakıyoruz abi. Şimdi bu ne? Bak burada yazıyor abi. beş diyor. on diyor.
Sıfır.
Evet, bunlar diyor ki beşinci reyonda.
Ha, temizlik. Tamam. Arkadaşlar Los Angeles'ta bir YouTuber'sanız kamerayı elinizde taşımaktan asla utanmayacaksınız.
Bir de benim telefonum tabi bozulma, bozulduğu için sürekli şu anda olayları yeniliyorum.
Ba- başlamadan önce telefonunu düşürdü bu arada.
Tekrar aç.
Ekranı kırıldı.
beşe bir şey istiyor bizden.
Üst tarafı çalışmıyor. Şimdi bu ürünü bulacağız.
Şimdi ürün bu ama bunun lavantalısını istemiş müşteri.
Bulduk.
Lavantalısı yok. Can't find dedik. Bize demiş ki herhangi bir şey bir tanesini demiş.
Aynen. Lavantalı yoksa şunu da yapabilirsiniz. Burayı scan ediyorsunuz arkadaşlar.
Okuttum abi. Bir tane dedim. Aldım ürünü. Ona dedim.
Ver onu abi. Su mu var? Bakın arkadaşlar, su istemiş mesela. Suyu seçiyorsunuz. Buraya scan ediyorsunuz.
Hop.
Onaylıyor. Hop, aldık bu suyu da. Şu
Bir de ben bunları böyle aldığım zaman sürekli böyle abuk subuk hareketler yapıyorum.
<laughs> workout da yapmış oluyorsun. Karpuz mu var?
Aynen.
Wait be. Karpuz. Adana karpuzu. Blueberry.
Bu, bu, bu değil diyor. Başka marka diyor.
Ha, fotoğrafını çekiyorsun bu sefer.
Aynı yesin abi. Karpuzumuz burada. Bitti abi.
Bitti mi şu an alışveriş?
Bitti abi, hadi gidelim. Aynen.
Şaka yapıyorsun.
Normalde bu order on dolar. Bunu aldığın zaman hiçbir anlamı kalmıyor Instacart'ın.
Aynen öyle.
Çünkü sıra bekledin falan vesaire. Hani on dolar çok ufak bir para. Hiç gereği yok. Ama iki dakika işte bekliyorsun falan vesaire.
Yakınsa falan değiyor ama dokuz dolar içinde bilmiyorum.
Hiç gerek yok.
Aynen.
Ama genel olarak iş çok basit.
Evet. Yani alıştın mı aslında hızlanabilirsin.
Çok.
Bu arada gösteriyor arkadaşlar. Mesela şunu aldık ya biz. Diyor ki beşinci koridora git. Bu ürün beşinci koridorda diyor. Yani size kolaylık sağlıyor. Bunda mesela müşteri para vermemiş herhalde, değil mi? Müşteri bahşiş vermemiş.
Müşteri bahşiş vermemiş ama şöyle bir şey de olabilir.
Nakit verebilir.
Nakit de verebilir ya da application'dan da müşteri üç gün içerisinde bahşişi güncelleyebiliyor.
Anladım.
Mesela ben bunu teslim ettim. Müşteri bir anda elli dolar tip atabilir.
Aynen.
Bilmiyorsun mesela. Ya da cash de verebilir. Yaşlı müşteri olabilir.
Aynen.
Bilmiyor olabilir. Mesela ben bazen yirmi dolarlık böyle yanlışlıkla order aldığım zamanlar oluyordu. Ana sayfayı bir açıyorum order'ı. Müşteri alta not yazmış. İşte buradan tip verem, bahşiş veremedim sana. Ama senin için paspasın altına yüz dolar para bırakıyorum. What? yüz dolar mı?
Aynen.
Böyle bir insan <clears throat> şaşırıyor. Böyle küçük sürprizleri de var tabii ki.
Aynen.
Güzel para kazandım. Gece uyudum, sabah olmasını bekliyorum.
Hı.
Cebimde beş yüz dolar para var, alışveriş yapmaya gideceğim. Kıyafet falan her şeyi alacağım. Türkiye'den bir çantayla geldim buraya. Arabayı park etmişim abi. Sabah bir uyandım, kapıdan bir çıktım, araba yok.
Çekmişler.
Baba akü yok.
<laughs>
Araba yok. Abi nerede arabam, ne olur ne biter derken çekmişler abi arabayı. Sonra bir öğrendim, bir gittim dört yüz dolar para ödedim. Bütün kazandığım para gitti oraya.
Alışveriş de yapamadın. <laughs>
Şimdi sen araba çekilmemiş deyince o dört yüz dolar benim aklıma geldi bir anda. Yani burada o kadar daha çok böyle psycho adam var ama e, kuralları ve gücü o kadar çok bastırmışlar ki insanlar gerçekten çok korkuyorlar abi.
Aynen, bak dün bahsettiğim mevzu hatırlıyorsan. Burada arkadaşlar mesela bir hırsız, tamam mı? Hırsızı gör abi, izbandut gibi iki metre boyu var, hayvan gibi kaslı. Buna bir iki polis ne yapsın? beş altı tane polis arabası geliyor.
Evet abi. Polislerin ekipmanları yani işte ağa atan silahlardan, işte üç maila kadar, üç bilmem kaça kadar elektroşok fırlatan silahlar, yani inanılmaz inanılmaz teknolojiler ve bu adamlar gerçekten vatandaşı kuralları çiğnememeye mecbur etmişler.
Üf. Elektroşok. Aynen öyle.
İnsanları tamamıyla korkutmuşlar. Demişler ki benim kurallarım bu, sen buraya araba park edemezsin ve bu adamlar gerçekten buraya araba park edemiyorlar.
Aynen. Son siparişi buraya getirdik arkadaşlar.
Amerika'da en sevmediğim ve öğrenemediğim bir tek şey şu abi.
<laughs> Her yerde var.
Kimisi çalışmıyor, kimisi basıyorsun tık diye, bilmiyorum, bunu algılayamadım ben.
Ama şansımıza biri geldi ve açacak şu an kapıyı bize.
Evet öyle oldu.
Thank you.
Thank you. Müşterinin suyu helal etsin. <laughs> Terledik o kadar.
Hello.
Hi, thank you so much.
Can you get this one?
Oh yeah, yeah, of course, for sure.
Thank you man. Thank you.
Thank you.
Have a good day.
Thank you.
Sen bize tip vermezsin ha. <laughs> Dua etsin o karpuzu kesmedi. <laughs> Falçata karpuzu kesip falan böyle, anladın mı? Şimdi beni dokuz dolar yorduysan abi hiç kusura bakma, ben senin havuzuna girerim, anladın mı? Ben o dokuz doları, ben o dokuz doların acısını çıkartırım abi bu adamdan.
Gireceksin mi harbiden?
<laughs>
<laughs> Abi dövmelerine bakabilir miyim?
Tabii abi.
Bir şey diyeyim mi? Harika görünüyor. Haberin var mı?
Teşekkür ederim. Bunlar bayağı eski ya.
Arkanda da var mı?
Şurada da bir yazım var.
Japonca.
Burada Japonca ölmen gerektiğini unutma yazıyor.
Sukiyo mu yazıyor orada? Aa. Arkadaşlar havuza girecektik ama koronadan dolayı kapalı.
Kapatmışlar. Neyse.
Aklınızda bulunsun.
Yine onun şeyine kar kaldı.
Eğer sipariş getiriyorsanız arkadaşlar, şortunuz yanınızda olsun, böyle evlerin havuzuna girebilirsiniz.
Şortunuz yanınızda olsun.
Ne yaptık abi? Videonun sonuna geldik mi şu an?
Şu anda videonun sonuna geldik. Sizlere Amerika'da şu anda bu dönemde koronavirüsü olduğu dönemde bile, yani ülke kırmızı alarmdayken bile insanların nasıl para kazandığını, ülkenin bu durumda bile insanlara yeni nasıl bir kazanç kapısı açtığını, oluşturduğunu sizlere göstermek istedik. Yani bu durumda bile şu anda burada nasıl para kazanabilirsiniz, ne kadar para kazanabilirsiniz, bunu göstermek istedik size. Bu paralarla burada hayatta kalabilirsiniz, geleceğinize yardımcı olabilir, her türlü size faydası olabilir. Ee, umarım işe yaramıştır.
Aynen, yani çalışıyorsanız burada her türlü hayatta kalırsınız arkadaşlar.
Aynen öyle. Umarım işe yaramıştır. Umarım bir tık bunlardan böyle bilgi almış olursunuz. Kafanızda yer etmiş olursunuz. Korkularınıza bir tık bu faydalı olur. Çünkü inanıyorum ki buraya gelmek isteyen birçok kişinin en büyük korkusu burada para kazanabilir miyim korkusu. Bunlar size bir tık örnekler olsun. Bir tık bunlar size yardım olsun. Heyecanınızı kaybetmeyin. Özgüveniniz tavan olsun ve tamamen atlayın gelin abi. Buraları şeyini silersin aynen.
Hiçbir şeyden korkmayın. Hiçbir şeyden korkmayın arkadaşlar.
Hiçbir şeyden korkmayın. Her şeyi yaparsınız abi.
Sevdiğiniz şeyleri yapın, hayallerinizi bırakmayın. Bu arada buralarımın kırmızı olmasının nedeni dayak yemem değil. Sürekli videolarda söylüyorsunuz. Benim çocukluktan beri arkadaşlar buralarım hep kırmızı, böyle pembik pembik. Ee, sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Ferdi çoğu şeyi anlattı zaten, benim de söyleyeceğim. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın.
Kendinize çok iyi bakın.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.